Arkadaşlar, Perşembe günü saat 20'de ne iş yapıyorsanız bırakın ve kanala gelin, bir söyleşi yapacağım. Sizi çok önemli birisiyle tanıştıracağım arkadaşlar. Tanıştıracağım arkadaşın ismi Kaan Eray Akay. Bu çocuk arkadaşlar üniversitedeyken şu an Convai diye bir şirkette çalışıyor. Nvidia'ya bir yapay zeka teknolojisi satan bir şirkette çalışıyor. Bu çocuk üniversitede öğrenciyken bu firmanın dikkatini çekti. Firmanın teklifiyle katıldı ve şu an uzaktan Nvidia'ya iş yapan bir firmada çalışıyor. Bu çocuğun, bu arkadaşın hikayesini dinlemenizi çok istiyorum. Kendisi benim Discord sunucumun da yöneticisi. Yani hani diyorlar ya, oyun sektöründe iş kalmamış, kimse iş bulamıyormuş, efendim hiç kimse bir firma eleman almıyormuş. Öyle herkes ilan açıp kapatıyormuş sadece. Bakalım öyle miymiş arkadaşlar? Bu arkadaşın, bu çocuğun hikayesinde kendinizden çok şeyler bulabilirsiniz ve çok ilham verici ve örnek alıcı şeyler bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu açıklama kısmına bırakacağım davet linkini. Perşembe günü 20'de mutlaka bekliyorum.